Ceviz yaprağı, bağırsak kurtlarını düşürmeden enerji vermeye, selülit gidermeden yaşlanmayı geciktirmeye kadar birçok fayda sağlıyor. Ceviz yaprağından tam anlamıyla faydalanmak için banyo suyunuza, şampuanınıza ekleyebilir veya çayını içebilirsiniz. Ceviz yaprağının faydaları nelerdir? Ceviz yaprağı çayı, sindirim bozukluklarında, kabızlıkta, iştahsızlıklarda ve kan temizliğinde etkilidir. Ceviz yaprağının kan durdurucu, kuvvetlendirici ve bağırsak kurtlarını ve bağırsak solucanlarını düşürücü etkisi vardır. Ceviz yaprağı çayının iştah açıcı, kan şekerini düşürücü ve kuvvet verici faydaları bulunmaktadır. Özellikle, diş eti hastalıklarında güzel sonuçlar elde edilir. Ağız içi hastalıkları, ağız boşluğu iltihabı, diş eti, boğaz ve gırtlak hastalıklarında gargara yapılmalıdır. Deri hastalıklarında antiseptik olarak haricen kullanılır. Ceviz yaprağı kaynatılarak, egzama, uçuk ve raşitik hastalıklarda, kemik çürümesinde, kemik deformasyonunda ayrıca iltihaplı el ve ayak tırnaklarında kullanılabilen çok etkili bir banyo katkısı elde edilir. Ceviz yaprağı suyu, ayak kokusuna ve terlemesine iyi gelir. Bu suyla yapılan banyolar, yıkamalar, ergenlik sivilcesine, iltihaplı egzamalara ve kadınların akıntılarına iyi gelir. Ceviz yaprağının kaynama suyu, banyo suyuna eklendiğinde, donuk kabarcıkları iyileşir. Ceviz yaprağı suyu, saç dökülmesini engeller. Hızlı saç dökülmelerinde, kafa derisini bu suyla ovarak kullanabilirsiniz. Ceviz yaprağı suyu, kafadaki bitlere karşı da çok etkilidir. Favus ve uyuz hastalıklarında, hasta bölgeler, taze ceviz yaprağının kaynama suyu ile yıkandığında, kısa sürede düzelme görülecektir. Ceviz yaprağı çayı nasıl yapılır? Yarım veya bir tatlı kaşığı ince kıyılmış ceviz yaprağı, orta boy bir su bardağı dolusu kaynar suyla haşlanır. 5 dakika demlendirilir ve süzülür. Gün boyunca, bir veya iki bardak yudumlanarak içilir. Ceviz yaprağı suyu nasıl hazırlanır? Tam banyolar için, 2 büyük avuç ince kıyılmış ceviz yaprağı, akşamdan 2 veya 3 litre suya eklenir. Sabahleyin hafif ateşte, 5 dakika kaynadıktan sonra süzülür ve banyo suyuna eklenir. Gerektiğinde ceviz yaprağı miktarı, bir misli kadar arttırılabilir. Ceviz yaprağının zararları nelerdir? İçerdiği tanen maddesi duyarlı kişilerde bazen, mide bulantısı veya kusmaya yol açabilir. Bunun dışında, ceviz yaprağının bilinen bir yan etkisi yoktur. Son olarak, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayınız.